Bu bölümde modern sanatın ne kadar modern olduğunu araştıracağız. Alanında uzman konuklarımızla sanat toplum için mi yoksa modern toplum için mi onu araştıracağız. Nedir bu Allah aşkına Bienal ya? Ne yapıyoruz? Çok mu gerek bu Bienal? Ali Beyköy Mısır heykeli yapmak kimin aklına geldi?
Orada bir insan olmayacak. Orada bir nesne olacak. Ne olabilir? Mısır olsun.
Aşağı yukarı on beş yirmi bin euro civarı.
Programın başından beri demeyeyim demeyeyim diyorum ama artık diyeceğim. Bunu evde ben de yaparım. Bu sefer boşluk adını verdim. Cüzdanımı anlatıyor.
Size bunun dersini hemen vereyim.
Çok güzel.
Bir baş kaldırıyor ama nereye kaldırıyor? Fırçanızı, kilinizi, tuvalinizi hazırladıysanız
Bayrampaşa'da enginar ağacı yaptık. Enginar ağacı değilmiş ki ben yaptıktan sonra öğrendim.
İsmet ve modern ve sanat ve Bienal ve boşluk başlıyor. Bu ne kadar?
Bu da aşağı yukarı yirmi yirmi beş bin euro civarı diye düşünüyorum.
Hadi yürü git Allah aşkına, hadi git işine ya.